Oyuncu Dilan Çiçek Deniz, geçtiğimiz sene yeni bir aşka yelken açtığı İzlandalı sevgilisi Thor Saevarsson'dan sürpriz bir evlilik teklifi aldı. Deniz, sevgilisine Boğaz Köprüsü'nde evet yanıtını verdi. Evlilik teklifi sonrası Arnavutköy'deki bir mekanda kutlama yemeği gerçekleştiren çift, basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Hala şoktayım. Evlilik teklifini anlatan Dilan Çiçek Deniz, çok hazırlıksız yakalandım. Mutluyum, hala şoktayım. Köprü üstünde evlilik teklifi yapmasının nedeni, benim Asya'da, onun Avrupa'da olması. Onun için böyle bir sürpriz yapmış şeklinde konuştu. Tarih henüz belli değil. Basın mensuplarının, evlilik tarihi belli mi sorusuna yanıt veren ünlü oyuncu, daha belli değil, hayırlısı. Zaten belli olursa siz öğrenirsiniz ifadelerini kullandı. Nazar değmesin. Gazetecilerin teklif sonrası çifte nazar boncuğu hediye etmesinin ardından Saevarsson ise Türkçe, nazar değmesin diyerek gülümsetti. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece G C link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test, V.